Banu, açsana kapıyı. Ya bu kapı niye kilitli?
Ya tamam.
Ya Allah Allah, açsana kızım kapıyı.
Ya tamam dedim.
Ya Allah Allah, kızım açsana. Hele şükür. Kızım niye açmıyorsun kapıyı? Bağırıyorum, sesin de çıkmıyor.
Allah Allah, üstümüzü değiştiriyorduk herhalde. Mahremiyet diye bir şey yok mu bu evde?
Ya yine bu oda dağılmış. Ya topla şu odayı, belediye çöplüğüne dönmüş ortalık.
Aman tamam be, üf, yine başlama.
Banu. Bugün okuluna gelip şu meşhur parti mekanını göreceğim ona göre.
Abla, bugün benim sınavım var. Başka zaman gel. Yani halden anla biraz işte. Üf, hem senin işin gücün yok mu?
İzin aldım ben canım, sen merak etme.
Suna! Kızım neredesin? Zarife teyzen seni istiyor.
Of ya, of!
Nereye?
Sınava gideceğim dedim ya ablacığım. Sınavdan sonra da çarşıda takılacağım. Sana mahcubum. Küçük de olsa hediye alacağım. Diyorum ki olanları unutup barışalım ha?
Olanları unutmayacağız Banu Hanım. Okula gelip göreceğim o parti mekanını. Ya da ben gelemezsem artık babam gelip bir de o bakar.
Abla bugün...
Bugün değil, bugün değil. Zarife cadısı izin vermedi ama yırttın sanma. Bu işi bir an önce çözeceğiz. Artık sen de o zamana kadar düşünürsün. Parti neredeydi? Arkadaşların kimlerdi? Ne yapıyordunuz?
Neyse ablacığım, istediğin zaman gelip görebilirsin. Benim alnım ak. Hadi ben kaçtım.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.